Göğüslüğü çıkartıyoruz arkadaşlar. 3 GB civarına gitti. İnanılmaz zarar ettik. Devam. Arkadaşlar selam. Şöyle hemen muhabbete gireceğiz de. Bir dakika. Ay. Şu arkadaştan iki parça eşya alacağım. BO3 ve Ranger Earring 3 ikisini 550 M alıyorum. Umarım taklaya gelmeyiz. Şunu 125'ten, şunu da 425'ten saydık. Hayırlı uğurlu olsun. Sattığım eşyaları da size söyleyeceğim. Warrior göğüslüğü 3 GB falan sattım. Ya 260'ım üstüne şu Priest Imperial kafalık 7 aldım. Diğer parçaları 3 parça vardı. Onları da 150 şeremden verdim. Elimde bir Lance of Champion 7, bir Brawler's Ring 1, Bo, Belt of Agility 3 ve Ranger Ring 3 kaldı. Bakalım ya. <clears throat> Tam gaz devam ediyoruz. Devam. Arkadaşlar iki tane Vixen 7 artı 7 Rogue Elite Set alıyoruz. 230 M. Buradan Brotinas'a selamlar. Şöyle 230 M. 1 2 3 1 2 3. Bakalım kaça satacağız bunları. Valla şu an itemler inanılmaz ucuz ama GB yüksek. Tabi GB'nin daha çok yükseleceğini düşünüyorum ben. Item fiyatları belki bir tık daha düşer ama GB'nin daha da yükseleceğini, dikseleceğini düşünüyorum. Çünkü zaten enflasyon düşünün. Paranın değeri kalmadığı için GB 500 TL diyoruz ama geçen senenin 150-200 lirası belki. Neyse çok konuştum, devam edelim. Vixenler pazardan çekildi. Şu iki eşyayı da 30 RM'den veriyoruz 60M. Gerçekten temiz güzel kar oldu. Vixenlerden 75 75 150 aldık. 30 30 60 210. 25 M'e kafalığı sattım. 235. 5M kar. 5M artı şu ikisi yani 50M karımız var kafadan. Şimdi toplu bir item alacağız bir arkadaştan. Arkadaşlar hatırlayanlar varsa bilirler. Bir tane arkadaştan Judgment Shield 7 almıştık hatırlıyorsanız. Satıp komisyon verecektik. Gemi kaptanıydı. 4 ay boyunca gemi çıktıydı. Satamadık o eşyayı. Şimdi o arkadaş geldi. Bütün eşyalarını veriyor. <laughs> Şimdi bunları satıp komisyon vereceğiz. Arasında da Judgment 7 tekrar duruyor. Hala duruyor burada. Bakalım bu sefer satarız inşallah. Storm 7, Priest 9 set. Aurora Belt, Judgment 7, işte Brawler's Ring 1, Eric 1, Brawler's Ring ve Hatred 7 var arkadaşlar. Kısa zamanda inşallah satarız. Parasını veririz arkadaşın. Hadi bakalım devam.
Arkadaşlar şöyle Hedo'ya veriyoruz itemleri. 3 parça Leather'ı 825M'den. İtemler satılmıyor. Güzel fiyata verdik. Bir de 31 coin koyduk. Neyse.
Şu kafalı da koyayım. Yani bunları uğraşsak belki 860, 870'e biraz giderdi ama 4-5 gündür uğraşıyorum zaten. Satılmadı. Diğer parça vardı. O da 2 GB, 2 GB civarlarına gitti. 10 GB falan seti vermiş olduk. Zaten bu fiyatları bulabiliyorsunuz. Rünler güzel olsaydı bir 2 GB daha yukarıya satardım ama şimdi mesela bu adam alacak. Rünleri sökecek üstünden STR için uğraşacak. 4 parça eşyamız var. Şimdi bunlarla uğraşalım bakalım.
Arkadaşlar şöyle Storm 7'yi Gunnar 7 üzerine 2 GB'ye 31 coins, bu 31 coinsler moda oldu herhalde, alıyoruz. Bayağı uzun muhabbet ettik arkadaşlar da. Ben güzel fiyata verdim. 9 GB falan gitmiş oldu. Pazarda 10 GB'ye var. Satılmıyor arkadaşlar. Bu Gunnar 7 pazarda 9 GB, 8 GB olduğu inanmasın. Yani 7.5 GB falan satacağım ben bunu, görürsünüz. 9 GB'den item almış oldu arkadaş. Hayırlı uğurlu olsun. Abonelikten de çıkacakmış. Önemli daha düş istedi de. Yani ben fiyat söylediğim zaman net rakam söylüyorum arkadaşlar. Delirtiyorsunuz beni yani. 10M 5M 10M 5M kırmaya çalışıyorsunuz 10 GB'lik itemde. Ben zaten kırıyorum. Kırabileceğim kadar. Neyse devam. Evet arkadaşlar, sonunda Lance of the Champion 7'yi sattık. Pazarda 6 GB'den satılmış. Şu an sadece 3 parça eşyam kaldı. Rangers 3, Judgment 7, Storm Allah söyletti bak. Gunnar 7 alındı. Şu an kaç GB var bankada? 20 GB burada, 24 GB burada, 44-45 GB para var. Ama bunun yarısı tam arkadaşa vereceğim para. Kaç para vermem gerektiğini hesaplamadım daha. Storm vardı, 9 set vardı, Aura Belt vardı. Bir de birkaç tane ufak takı vardı sanırım. Yani aslında 22-23 yapıyor. Bir de oradan biz şeyimizi kısarız. Karımızı kısarız %10, %15, %25, %50 artık bado karı neyse. Onu kısarız, keyfimize bakarız. Şimdi birkaç konu hakkında bahsedeceğim. Öncelikle videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonrasında Dacia Sandero Stepway 2021 model 1.0 TC'ye otomatik 90 beygir araba hakkında düşüncesi olan varsa yorumlara yazsınlar. Teşekkür ediyorum. Onun sonrasında da pazarcılık arkadaşlar. Short videoları da yapmak istiyorum bununla alakalı. Şimdi oyunda pazar çok tuhaf bir yere geldi, tamam mı? Pazar bilmiyorum %70 %80'i kimse alınmasın gücenmesin ama pazarcı değil dolandırıcı arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bakın ben dün Lance of the Champion'u işte çıkartayım artık bir pazarcıya vereyim falan dedim. 4.5 GB falan vermeyi düşünüyorum, tamam mı? En ucuz pazarda o zaman 6 GB, 6.5 GB falan hala bak en ucuz pazarda 640 M. İşte 650 M var burada. Ben 599'a koydum. Selde satıldı. Pazarcılara soruyorum. Bazı pazarcılar şey yapmayayım yine 4 GB veriyorlar.
Adamlar 3 GB 3.5 GB vereyim diyor. Ondan sonra biz niye para kazanamıyoruz Bahadır? Niye pazarda para yok? Niye ben ya da GB kasıyorum? Yani 6.5 GB pazarda olan iteme de 3 GB vermezsiniz arkadaşlar. Bana şu an biri gelsin, ben 4.5 GB net derim ve getirir bana verir. Neden? Çünkü millet 3 GB 3.5 GB diyor ya. Şoka girdim ya. Kafayı yedim yemin ediyorum ya. Tamam, pazarda bekletiyor, değmiyor ama yani sen yani 6 GB sattım ben bunu pazarda dün. 599 M'den satıldı. Bu iteme 3.5 GB veremezsin arkadaşlar. Böyle bir pazarcılık yok yani. Bu tarz muhabbetlerden dolayı bize laf çakıyorlar. Yok ölücüsünüz, yok ölücüsünüz. Biz ölücü değiliz arkadaşlar. Bunu anlayalım. Biz itemin hakkını veriyoruz. Bakın şu Rangers Earring 3'ü ben 425 M'e aldım arkadaşlar. 425 M'e aldım. Hatta bu videonun içindedir de o aldığım şey kaydı. Çünkü 10 gündür video atmıyorum. 425'e aldım. Bakalım kaç paraya. Bak satılmadı bir haftadır. Şuradan bakalım. 575M yazıyor değil mi? Ben alırken de bu vardı böyle 575M. Ama buraya Auction House'a geliyorsun. Bak 420 M koymuşlar. 448 M koymuşlar. Şu adam 4 GB verir bu eşyaya. Ben bu eşyadan zarar ettim mesela. Tamam, mesela 420 yazıyorsa 3 GB 320 M verebilirsin 1 GB altı. Çünkü satılmıyor eşyalar. Ama tutup da 3 GB fiyat kıramazsınız arkadaşlar. Mesela bak şu an izliyorsanız satılmadıysa söyleyeyim. Rangers bunu satmam arkadaşlar. Ben bunu 5 GB'ye 4, 5, 4.5 GB'nin altına vermeyeceğim. Çünkü düzelecek bu. 1'i artı 3 artı 4'e basarken geri çıkacak piyasasına. Onu biliyorum. Judgment Shield. Hemen bakalım. Judgment Shield. Artı 6 burada yok. Artı 7 en ucuzu. 350 M var. İhtiyacı olan varsa 3 GB'ye bırakıyorum. Hala bendeyse alın. Lunar Sabre'ye bakalım. Lunar Sabre artı 7. Şu an en ucuz 975 M var. İhtiyacı olan varsa 8.5 GB'ye salıyorum arkadaşlar. 8.5 GB bu. 3 GB'de bu. Haberiniz olsun, bunu satmayacağım. Bunu 5 GB falan okuturum ben illa. Çünkü illa bir çekecek yapacak dediğim gibi. Onun dışında eşyası olan arkadaşlar bana ulaşabilirler. Minimum 2 GB'lik 3 GB'lik eşyalardan artık 15, 20, 25'e kadar alım yapıyoruz bildiğiniz gibi. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Bu araba yorumunu da bekliyorum. Hadi bakalım. Eyvallah.